İbadullahi tahkir etme evlat. Ey evlat, ey kardeşim, Allah'ın kullarını tahkir etme, hakir görme, küçük görme. Allah'ın kullarına yukarıdan bakma. Onları aşağılama, onları hafif görme. Onları beceriksiz görme. Allah muhafaza eylesin. Biliyorsunuz ilk işlenen günah küçük görmek. Şeytan aleyhillâne Adem babamızı ne gördü? Küçük gördü. Değil mi? Onu hakir gördü. Sen dedi topraktan yaratıldın, ben ateşten yaratıldım, ben daha kıymetliyim dedi. Allahu Teala Hazretleri onun o kibrine razı gelmedi. Halbuki şeytan alimdi. 20 bin sene secde etmedik ne dünyada ne ahirette bir yer bırakmadı. O kadar kulluğu var, geçmişi var. Cemaat-i Müslümin. Allahu Teala Hazretleri onun geçmişine ne yapmadı? Bakmadı. Yani senin bu kadar kulluğun var. Bu hatanı da affedeyim. Sana bu toleransı, bu fırsatı vereyim demedi. Yani kibir öyle bir şey ki en yüksek makamdakini en aşağı çekecek bir şeydir. Allah muhafaza. Bu sebeple ibadullahi tahkir etmeyeceksin. Allah'ın kullarını ne yapmayacaksın? Hakir görmeyeceksin. Nakşibendi Hazretlerimizin sözü geliyor aklımıza. Eller yakşi ben yaman, eller buğday ben saman. Bütün insanlar yakşidir, güzeldir. Bense yaman, kötü. Eller buğday gibidir, kıymetlidir. Bense saman, saman gibi değersizim. Cemaat, tevazu iyi bir şeydir. Alçak gönüllü olmak iyi bir şeydir. Kâle Resulullah, men tevâzâ lillah fakat rafa'ahullah. Her kim Allah için tevazu ederse Allah onu ne yapar? Yükseltir. Ama her kim de kibir ederse, Allah muhafaza, ben derse, ben derse, Allah muhafaza, Allah da onu ne yapar? Zelil eder. Cemaat. Bu sebeple kibir hastalığından kurtulmamız icap eder. Özellikle Müslümanlara karşı asla yukarıdan bakmamak icap eder. Allah'ım cümlemizi tevazu sahibi eylesin.